Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hatice Aktaş ve Spiritüel Akademi'desiniz. E, bugünkü videomuz e, gene Eril Dişil serisine devam ediyoruz. Aslında bu anlattığım bilgilerin neredeyse yüzde sekseni kitabın içinde yok. Eril Dişil daha çok, eğitimi kitabı daha çok böyle kişinin kendi erili dişilini dengeleyebilmesi için e, ileriye doğru belki kitabımızı yenileriz tekrardan. Bugün beşincisi ilahi e, yani eril ve dişilin savaşının beşinci videosunu çekiyorum. Biraz yıkıcı erilden söz etmek istiyorum. Kontrolsüz eril enerjinin e, bu dünya boyutundaki e, olumsuz yönlerinden ve olumlu yönlerinden söz etmek istiyorum. E, burada kadın ya da erkek ayırmıyoruz. Burada yapmamız gereken bedenimizdeki ilahi eril ve ilahi dişil enerji uyanış yolunda dengeye getirmek. Asıl amacımız bu ve bunu ne yapabiliriz? Tabii ki bilgi paylaşımıyla ve farkındalıkla yapabiliriz. Bu arada tahminimce Şubat ayında bir eril dişil eğitimi uygulamalı şekilde açacağım. Bilginiz olsun. Hatta ve hatta bu eğitimi de etrafınızdaki insanlara uygulama yetkiniz olacak. Öyle bir eğitim açmaya niyet ettim. Aslında iki bin on dokuzda bu eğitimleri daha sık açıyordum. Fakat birazcık görüyorum ki eril ve dişil, yani yin ve yang bilgisini insanlara daha pasife ederek insanlara anlatıyor. Bu alandaki çalışan arkadaşlarımız selamet diliyoruz efendim. Şimdi başlayalım konumuza. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bana, benim de size aktarmaya çalıştığım bilgiler. Yıkıcı eril dünyaya hakim dedim. Neden bunu söyledim? Kontrolsüz eril enerji dedim. Dünyaya hakim dedim. İşte bunu dediğim zaman karşımıza nasıl bir e, seçenek çıkıyor ya da olaylar çıkıyor. Bizim şu anda dünyada erilin ve dişilin dengesizliği çok yoğun, böyle açık bir şekilde gözümüzün önüne seriliyor arkadaşlar. Bu nasıl seriliyor? Yönetimdeki insanlara bakıyoruz, yüzde sekseni eril bedenlere sahip. Bu politik olabilir. Ondan şirket sahiplerine bakıyoruz, yüzde seksen eril bedenler. Dünyanın büyük aileleri, zengin aileleri eril bedenlerin yönetiminde kontrolsüzce giden bir eril enerji ve eril enerjinin yönetiminde olan insanlar.
E, yani aynı şekilde çekirdeği küçüğe düşürdüğümüz zaman küçükte de böyle daha çok despot, e, maço ya da ne bileyim eril enerjisi çok yoğun, kontrolsüz, negatif çalışan eril enerjiler. E, skandallara bakın, gazetelere bakın ya da yayınlara bakın, dişil bedenlere yapılan bir takım işte şiddet eğilimleri, farklı farklı durumlar. İlahi eril enerjisi değil bu. Bu kontrolsüz eril enerji ve yıkıcı eril enerji bu arkadaşlar. İşte biz burada e, erili ve dişili dengelenmiş veya uyanış aşamalarındaki kişiler bu yıkıcı eril enerjiyle nasıl savaşacağız? Ne yapacağız biz? Önce tanımamız lazım yıkıcı erili. Yıkılı erilde, yani yıkıcı bir eril enerji neler yapıyor? Aşırı kontrolcüler, cimriler, paraya ve dünyavi her şeye fazla kıymet veriyorlar. Aşırı işkolikler, hatta o kadar işkoliktir ki yani evdeki eşini, çocuğunu, hatta kendi bedenini bile ihmal eder. Duyguları önemsemezler. Yüzeysel, karşısındaki insanlara çok yüzeysel bakarlar. Evet, sonuç odaklıdır. Paylaşmayı sevmez. Kendisiyle barışık değildir. Hep öfkelidir. Kendi doğrusu hayatındaki tek doğrudur. Şiddete eğilimlidir. İşte en son bu şiddete eğilimlidir. Ee, mesleki hayatımda e, gözlemci, araştırmacı bir karakter olarak e, eril enerji yoğun bir coğrafyanın içinde doğdum ve gözlemledim. Ve mesleki e, yönden de çok böyle yüzde seksen bayan danışanım oldu. Ve bu dişil bedenlerden hayatlarındaki eril enerjilerin hikayelerini dinledim. Yoğun şekilde dinledim. Hatta ve hatta girdiğim toplumlarda, toplumda biliyorsunuz üç boyutlu ve e, fotoğrafik hafıza denilen bir e, hafıza var, beyin var bende. Gittiğim her yerde eril bedenlerin içlerindeki enerjileri fark etmeden böyle Allah tarafından açılan perdelerle seyrettim. Maalesef negatif enerjiye yoğun şekilde maruz kalanlar var. İçlerinde arkon olanlar var. Bir kısmını gördüm, reptilyan olanları gördüm. Bir kısmını e, işte e, gezegen ismi vermek istemiyorum. Farklı boyutlardan bedene, dünyada hiç dil kullanılmayan bir dille başka bir ruhun içine girdiğini gördüm. E, ve bu enerjilerin çok ciddi şekilde negatife hizmet ettiğini gördüm. Yani e, bu kişilere baktığımız zaman dışarıdan alt benlikleri ve ego benliklerini sıyırıp sana en güzel halini göstermeye çalışırken bile tek bir kelimesiyle, tek bir uygulamasıyla bu durumları fark ettim karşımızdaki kişilerde. E, ve e, ancak ve ancak bir dişil bedene şunu diyebildim. Kaç yılını verdin? yirmi yılını. Bir yirmi yıl daha versen hiçbir şeyi değiştiremeyeceksin dedim. Ve Kur'an-ı Kerim'den bir ayetten söz etmek istiyorum. Görmüyorlardı, duymuyorlardı. Yani görmüyorlar ve duymuyorlar. İşte bu tip kontrolsüz eriller sizi görmez ve duymaz arkadaşlar. İlahi eril enerji ve ilahi dişil enerji insan bedeninde barıştıktan sonra bir kadın bedenini de erkek bedenini de uryan görür. Ona cinsiyet koymaz. Bir cinsiyet oluşturmaz. Yani onu karşısındaki dişil bedeninin o uzuvlarını da görmez. Dengede olan bir kişi ve sadece ve sadece kutsal evliliğin ve cinselliğin içinde yaşar. Ve kendi partneriyle yaşar, eşiyle yaşar. Sana bir kadın gözüyle ya da bir eril gözüyle e, çoklu ilişkilerin içinde olmaz. Şimdi peki dengelenmiş bir eril enerji planlıdır, vericidir, paylaşımcıdır, özgüvenlidir. O kadar özgüvenlidir ki kendi içsel dünyasında kendisine, karşı tarafındaki dişil veya erili kıskançlık enerjisine girmez. Hayatı düzenli ve dengelidir, hedefler belirler. Hayalleri vardır. Geleceğe yönelik araba almak, bir eğitime girmek, bir tatile gitmek gibi. Ve nettir. Sana tutarsızlık sergilemez. Acabalar, kısmet cümleleri kurmaz. Net, şunu düşünüyorum ve planlıyorum, sen ne dersin gibi güzel cümleler kurar. Hareketlidir. Seni yürüyüşe, seni spora, seni yaşamın güzelliklerine doğru yönlendirir. Bu dişil bedende de eril bedende de aynı şekildedir. İlk adımı atmaya her zaman meyillidir. Egosu yoktur. Seni seviyorsa seni seviyorum der. Sana öyle kaçmaca, kovalanmaca bir takım böyle entrikalar, enerjiler yaymaz. Nettir. Ertelemez ve aktiftir. Bir şeyleri ertelemez. Söylersin bin kere, karşı taraf yapmaz. Hayır, o senin söylediğini dikkate alır ve kısa sürede onu senin hayatın güzelleşsin diye gerçekleştirir.
Bireyseldir. Tek başına da mutlu olabilir. Bir eril enerji tek başına yaşarken de çoklu ilişkilere girmeden, yanlış eylemler yapmadan da tek başınalıkta mutluluğu yakalayabilir. Oturup film seyreder, kitap okur, o tek başına mutluluğun içinde muhteşem bir haz duyar. Ve bu tek başınalıktaki mutluluğunu sana da yansıtır. Sıcaktır, sevgi doludur. Bir ilahi dişilin o şefkat ve sevgi enerjisinin aynısı yoğun şekilde onda da vardır. Bir hasta olduğunda ya da seni beden olarak zaten e, senin bedensel varlığına asla hakaret etmez. Sen kilo aldın, sen onu yaptın, sen bunu yaptın, geçmişe takılı kalmaz. Andadır ve anı yaşatmayı seçer. Eleştirileri yapıcıdır. Böyle yaparsan daha iyi olur. İstersen bunu tekrar düşünebiliriz beraber. Eğer yapmakta zorluk çekiyorsan ben sana bu konuda destek verebilirim der ve o ses tonu, ilahi erilin, tamamlanmış erilin ses tonu sana şefkati, bilgeliği, ilgiyi, senin ruhsal doyumunu, senin bedensel, bütünsel doyumlarını, ukdelerini sana bu yaşamda yaşatır. Böyle bir eril eğer bedene karşılaştıysanız e, bence oturun, e, yani şükür esmasını e, onun varlığı için şükrederek çekin. Yani muhteşem bir durum. Ve benim gözlemlediğim ilah yıkıcı erillerin çocukluklarında aşırı yokluklar yaşamış maddi açıdan. Anne babalarından şiddet eğilimlerine maruz kalmışlar ya da sevilmeyen çocuk konumunda ya da sevilmek için ailelerinde iyi çocuk alanına geçmeye çalışmak için mücadele vermişler. İçlerindeki bir takım öfkeleri, nefretleri dişil ve erillere dahil güç enerjisiyle, ego enerjisiyle ezmeye çalışmak, yok etmeye çalışmak meyline girmişler. Ve ben hep ne derim? Yin ve yang, eril ve dişil. Eril bir beyaz bir alan düşünün, bir nokta, güneşi düşünün. Güneşte bir nokta, ayda da bir tane siyah nokta düşünün. Güneşte de bir tane beyaz nokta düşünün. İşte hangisini o noktayı çoğaltırsan sen ona dönüşürsün. Karanlığını beslersen karanlık çoğalır sende. Beyazını, aydınlığını beslersen aydınlığın çoğalmaya başlar. İşte burada Ben e, bizim böyle beş altı tane çok güzel bir e, grubumuz var. Derviş grubu diyorum, öyle koydum adını ben. Çok dört beş yıldır sürekli böyle ara sıra sohbetler edip muhteşem bilinçler açarız. E, geçenlerde gördüğüm durugörü ve öngörü ya da işte uykuyla uyanıklık arasındaki o e, döngülerde eril enerjilerin bu dünya boyutunda üçüncü yoğunlukta eril ve dişil enerjilerin dengeleme meyline girmedikleri sürece ve dişil bedenlere eziyet ettikleri sürece kendi kendilerini yok etmeye meylettiklerini gördüm. Maalesef kendi kendilerini yok edecekler arkadaşlar. Neden? Çünkü artık e, ilahi sistem kontrolsüz şekilde eril enerjinin yaptığı olumsuz eylemlerden memnun değil. Değil yani. Çok fazla çığlık gidiyor ruhsal aleme, kadınlarla alakalı, dişil bedenlerle alakalı. Kontrolsüz enerjilerden dolayı çok fazla çocukların üzüntüsü gidiyor. Annelerin üzüntüsü gidiyor. Ve bu üzüntü ve mutsuz enerji tekrardan dünya boyutuna geri iniyor. Benim ise videolarımla ya da işte eğitimlerimle destek vermeye çalışmam, İlahi eril ve ilahi dişil enerjinin barışıp e, çoğalmasını, genişlemesini, bu kolektifin yoğunlaşması için bu kadar çok gayret etmemin eğitimler konusunda nedeni budur. Kolektifi ne kadar yoğunlaştırabilirsek pozitif enerji yönünde ilahi eril ve dişil enerjinin dengelemesi konusunda o kadar çok bu enerji insanlara yayılacak. E, bu bilinç dediğimiz bilinç yükselecek, enerji yükselecek. Dünyanın frekansı artacak. İşte ikiz alevler ve ruhsal aşkların yolculuğunda da kontrolsüz eril enerjilerle uğraşmak zorunda kalan dişil enerjiler var. Yani dişil bedenler var şu anda. Karşı taraf narsist olur mu diye bir soru geliyor. Evet olur. Ya da karşı tarafın çocukluk kayıtlarında veya travmalarından dolayı anneyle olan mutsuz bir çocukluk dönemini sana yansıtabilir. Ya da maddiyat, sadece dünya maddiyatı onun için o kadar çok büyük önem taşıyordur ki maneviyatı ve seni görmeyecek kadar kördür ve duymaz. Ben e, bu tip e, yıkıcı eril enerjilerle çok da fazla bir arada yaşayanları görmüyorum artık. Özellikle uyanış aşamalarını yaşayan e, kardeşlerimiz sıyrılmayı, ayrılmayı seçiyor.
Neden? Çünkü artık ne dili, ne gözleri, ne de kulakları öfke duymak istemiyor. Nefret sözcükleri duymak istemiyor. Çünkü kendisi sevgi planına geçmiş ve huzuru bulmuş, kendini bulmuş. Evet arkadaşlar, e, eminim benim anlatımlarım size geniş bir yelpazeden bakmanızı sağlayacaktır. Ve e, yıkıcı eril dediğimiz eril enerjinin e, veya yıkıcı e, dişili de anlatacağım. Öteki altıncı videomuzda da dişilden söz edeceğim. Yıkıcı dişil enerji ve e, yapıcı dişil enerjiden söz edeceğim. Son bir bilgi daha vermek istiyorum. Bizim midemizin alt bölgesi, yani bacak ve e, bağırsak bölgemiz ve bacaklarımız, ayaklarımız dişil enerjiden söz eder. Midemizden yukarısı ise akciğer, kalp ve kafa, boyun eril enerjiden söz eder. E, Çin tıbbında bu şekilde adlandırılıyor. Ve bütün organlarımızın hem eril hem dişil titreşimi vardır. Şimdi eğer ki mideden yukarısı, diyaframdan yukarısı da sıkıntılar yaşıyorsak bilin ki eril enerjiyle sıkıntılarımız var bizim. Mideden aşağıda sorunlar yaşıyorsak sağlık konusunda bilin ki dişil enerjimizde sıkıntı var. İşte bunları tespit edip e, gelecekte eğitimimizde Şubat'ta niyetledim, Allah kısmet ederse, e, bedenimizdeki uyanış aşamalarında sağlık problemleri, duygusal ve ruhsal tekamülümüzü ilerletmek için uygulamalı şekilde neler yapabileceğimizden söz edeceğim. Efendim, her zamanki gibi neye ihtiyacınız varsa buradan bu sesle size onu gönderiyorum. Şifaya ihtiyacınız varsa bol şifa, şefkate ihtiyacınız varsa bol şefkat ve sevgiye ihtiyacınız varsa bol sevgi gönderiyorum ve hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevgiler diliyorum.